Dostum.
Dostum.
En havalı.
Süper gizli.
En iyi dostların.
Tokalaşması. Budur.
Budur.
İnternete girmeye ve yeni fragmanımızı izlemeye hazır mısın?
Alev fırlatan tavşan filmi mi? Aa, evet.
Evet. Bu ne? Hayatınızı sonsuza kadar değiştirecek 8 yeni eğlenceli saç modeli mi? Oh, <laughs> Angelo, kıvırcıklar tam sana göre.
Evet. Elena'nın dizüstü bilgisayarı bozuldu. Tamir edilene kadar benimkini kullanıyor.
<laughs> Test mi?
Anlaşıldığı gibi.
Test mi? Test yazdığını mı gördüm? Gönder bakalım, iyi bir teste bayılırım.
Aa, sanırım bu Elena'nın sitesinde açılan bir ileti. En iyi arkadaş testi. Birinci sınıf uzmanlarının hazırladığı bu test dostluğunuzun seviyesini ölçüyor. Dostum, bu saçmalığa vakit harcayan kederli ve ahmak tipleri hayal etsene.
<laughs>
<laughs> Büyük şapşallık.
Ha!
Hadi biz de yapalım.
Sonsuza dek en iyi arkadaşlar.
Soru 1. Siz bir bale dansçısısınız. Tamam. En yakın arkadaşınızla seçmelere kaldınız. Ne yaparsınız? A. Kazanmaya çalışırım. B. Bilerek kaybederim. C. Yarışmayı reddederim. <laughs>
Test sonuçları.
Sonuçlar açıklanıyor.
Yanıtlarınızın yalnızca %12'si uyumlu. Siz en iyi arkadaşlar değilsiniz.
Bu test tam bir saçmalık.
Ben hayatımda hiçbir konuda başarısız olmadım. Yani hiçbir zaman.
Hey hadi şu alev fırlatan tavşan filminin fragmanını izleyelim.
Benim gitmem lazım. Akşam yemeği için eve dönmeliyim.
Saat daha 2. Nesin sen, Geezer mı? Akşam yemeği için erken dostum ama tamam olur. Görüşürüz. En iyi arkadaş tokalaşması. Heh, Sherwood'u herkesten daha iyi tanırım. Her zaman en yakın arkadaş olmuşuzdur. Ve şimdi Sher o şapşal testi düşünüyor. Yarın en iyi arkadaşlar olduğumuzu ona 2 katı ispatlamam gerek. Basit. Strateji 1. Dostlar birbirlerinin bütün tuhaflıklarını bilir. Ha, hayır!
Hey!
Dostum, sen Sherwood'u yok etmeye mi çalışıyorsun?
Ne? Hayır.
Bunu bilemezsin tabii. Çünkü bu en iyi arkadaşların bilebileceği bir şey. Ama Sherwood'un fıstık dondurmaya alerjisi var.
Ha, bu fıstık değil Angelo, bu nane.
Nane yalnızca. Sherwood'un en sevdiği 4. aromadır yani. Tamam. Dostluk metre Sher ve benim eskisi kadar sıkı dost olmadığımızı gösteriyor. Nasıl düzelteceğimi izleyin. Problem yok. Strateji 2. Dostların kendi aralarında gizli bir dili vardır. Biz küçükken Sherwood bana eğlenme amaçlı konuştuğumuz abuk subuk saçma bir dil öğretmişti. Maşipşibaglukflini. Sherwood'a asla kopmayacak bağımızı hatırlatmak için biraz bu dili konuşacağım.
Bu tişörtü alıyorum. Diğer tişörtüme dondurma döküldü.
Fumluk, bibugluk, mubla, piki piki bulu.
Şeb, Dugo Honfim. Bunu hatırlayabildiğine inanamıyorum.
<clears throat> Nakit mi kart mı?
Kleksunu, vup vup, gahu.
Hey, ne yapıyorsun sen?
Bu bana öğrettiğin abuk subuk uydurma dostluk diliydi.
Bu abuk subuk ve uydurma değil. Bu büyük babamdan öğrendiğim gerçek bir dildi. Ve bazı insanlar bunu dili biliyor.
Kluk flek poy poy flin.
Demin ona domuz suratlı keçi tırtıklayıcı dedim ve gidip bir yanardağdan atlamasını söyledin.
Ne? Bu kelimelerin bir anlamı olduğunu bilmiyordum.
Bunu nasıl bilemezsin?
Aa,
Bu çok utanç vericiydi.
hadi dostum. Çok eğlenceliydi. Domuz suratlı keçi tırtıklayıcı mı?
Evet, belki biraz komikti. Sanırım.
Bakın ben ne yaptığımı biliyorum dostlarım. Strateji 3. Bütün dostların geçmişten gelen özel şakaları vardır.
Öyleyse ben gidip...
Takoya bayılırım. Takoya bayılırım. Hadi dostum. Takoya bayılırım.
Seni anlamıyorum.
O gün olanları hatırlamıyor musun? Beraber kaykay kayıyorduk ve aniden efsane Olivan'dan çıkıp geldi. Ve bize ne demişti?
Dostlar, benimle beraber çılgın bir kaykay seansı patlatmak ister misiniz?
Olivan'dan bizimle birlikte kaykay yapmak istedi. Ve sen ne dedin?
Takoya bayılırım.
Ha! Kaykay kaskını duymanı engelliyordu. Ve sen de bizi yemeğe davet ettiğini sanmıştın dostum. Bu çok komikti. <laughs>
<laughs> Komikmiş gibi davranmaya çalışmıştım ama şapşal gibi hissetmiştim. Eski yaralarımı deştiğin için sağ ol. Bak, artık gitmem gerekiyor.
En iyi arkadaş tokalaşması? Ha, belki o test doğrudur. Ama bu imkansız. Şör ve ben bir bütünüz. Öyle değil mi? Tanrım. Bunun bittiğine inanamıyorum. Birlikte bir dolu güzel zamanlarımız oldu. Ah, videoyu geri sar. Evet. Sanırım dostluk durumumuzu en iyi arkadaşlıktan tanıdığım bir çocuğa çevirmenin zamanı geldi. Oh, yine o şapşal test. Benim anlamadığım şey, birbirini bu kadar iyi tanıyan iki insanın teste verdiği cevaplar nasıl bu kadar farklı olur? Hey, dur bir dakika. Bakalım testi iki arkadaş da benmişim gibi yaptığım zaman sonuç ne olacak? Böylece iki tarafın da yanıtları aynı olacak.
Test sonuçları. Yanıtlarınızın yalnızca %12'si uyumlu. Siz en iyi arkadaşlar değilsiniz.
Bunun hiçbir mantığı yok.
En iyi dostunuzu kaybetmeyin. Hala bir umut var. Ancak ama ancak bu hafta sonu en iyi arkadaşlarınızla birlikte dostluk eğitim kampına katılırsanız.
Şimdi anlamış oldum. Bu test yalnızca bu dostluk eğitim kampına katılmanız için sizi başarısız gösteriyor. Sherwood'un bunu öğrenmesi gerek. Neredesin? Çok önemli haberler var. Çığlık atma emojisi. Onu hemen bulmam gerek. Sherwood! Sherwood! Sherwood!
Sherwood! Ah! Oh, Lola, Sherwood'u gördün mü?
O ve Butterfingers birlikte dostluk eğitim kampı diye bir yere gittiler.
Aa, Lola, benimle birlikte dostluk eğitim kampına gelmelisin.
Arkadaş olduğumuzu kanıtlamak için böyle saçma bir şeye ihtiyacımız yok.
İkimiz için değil, Sherwood ve benim için. Onunla olan dostluğumu kurtarmam gerek.
Neden böyle bir şeye ihtiyacın var?
En iyi arkadaşlar testini geçemedik.
Ah, Sherwood bir testten kaldı mı? Aa, tanrım. Daha fazla konuşma. Demek dostluk eğitim kampı burası. Oo, dostlar enerji içeceği.
Evet, evet bu doğru. Hey, en iyi arkadaşınızla paylaşabilmeniz için iki dudak yeri var. Size dostluğunuzu sonuna kadar yaşamanız için gereken enerjiyi verecek. <laughs> Aa, dostluk adına heyecanlı birçok yenilikler var. Hepsi sizi ve en iyi arkadaşınızı birbirinize yakınlaştırmaya yarıyor. Güzel ve nadide Costa Rica dostluk kristallerinden yapılmış bilezikler. Yakınlık hissini %30 oranında arttırdığı kanıtlandı. Hey, dostluk yapıştırıcımız. Bununla kendinizi en iyi dostunuza yapıştırıp sonsuza dek ayrılmıyorsunuz. <laughs> Bu harika değil mi? Etrafı gezin, keyfinize bakın.
Hayır, teşekkür ederim.
<laughs> Bunların hepsi çok saçma.
<laughs> İki kişilik fasulyeler.
Çünkü birlikte lif tüketen arkadaşlar hiçbir zaman ayrılmaz.
Sherwood gibi birinin bütün bunlara kalması imkansız bir şey.
Ha. Ha. Aa. Ha.
Sanırım 9. keredir aynı şeyi yapıyorsun.
Bu çok zor.
Aa, hadi, hadi ama Butterfingers.
Baksana.
Ne yapıyor bunlar böyle?
Bu insanlara en iyi arkadaş tokalaşmasını öğreten bir demo gibi gözüküyor. Ne?
Ne?
Peter, Cooper, siz burada ne arıyorsunuz?
Siz zaten çok iyi dostsunuz. Yardıma ihtiyacınız yok.
Evet ama iki kafa deliği olan bu tişörte ihtiyacımız vardı.
Eğer siz bütün dostluk testlerinden geçerseniz bu tişörtten veriyorlar ve en iyi arkadaş seçiliyorsunuz.
Ve şuradaki iki şapşal tokalaşmayı başarabilirlerse o tişörtten kazanacaklar.
Aa, eğer bu gerçekleşirse Sherwood'u bizim en iyi arkadaş olduğumuzu asla ikna edemem.
En iyi arkadaş olmak istiyorsanız o özel arkadaşınıza hemen sarılın. Herkes sarılsın. Sarılın.
Hey, baksana Zonka sarılma atölyesinin başında.
Şimdi 50 kez birbirinize sarılın bakalım. Evet, şimdi sarılın.
Sen buna sarılmak mı diyorsun? Zavallı. Hemen 100 kere sarılacaksınız, çabuk.
Bayan, evet bayan. <laughs> Bekle. İşte bu.
Sarılmak mı?
Ondan daha iyisi. En iyi arkadaşların paylaştığı şeyler arasında en mükemmel olanından faydalanacağım. Olan bitenle dalga geçmek.
Angelo, burada ne arıyorsun?
Sadece bağ kuran insanlara bakmaya gelmiştim. Sanırım anlamsızca sıkılmayı seven arkadaşları hiçbir şey bir araya getiremiyor.
<laughs> Çok haklısın. Gerçek arkadaşlık bağlarını işe yaramaz pahalı ıvır zıvırlar satarak ucuzlatıyor.
<laughs>
<laughs>
İşe yarıyor. Dostum, buranın ismini dev soygun eğitim kampı koymalılarmış. <laughs>
Ya da 5 papelinizi alev fırlatan tavşan filmine harcamalıydınız eğitim kampı. <laughs> Hadi buradan gidelim. Kimsenin bize en iyi arkadaş olduğumuzu söylemesine ihtiyacımız yok.
Hey, onlar haklılar.
Bunu kabul etmek istemedim ama eğitim kampı büyük bir zaman kaybı.
Saçmalık, tamamen saçmalık. Paramı hemen geri istiyorum.
Ben de!
Evet, o iki kafa delikli tişörtü istiyorum ve paramı.
Hayır, hayır, hayır. Kimse parasını geri almıyor.
Paramı ver, paramı istiyorum.
Bütün satışlar yapıldı. Burada hepimiz arkadaşız.
Şapşal.
Bir saat öncesinde %30 oranında daha iyi arkadaş olduk.